Gecenin de içine ettin yani Kürşat. Ne vardı o kadar sinirlenecek? Ya ciddi bir şey olsaydı Allah korusun ölebilirdi çocuk.
Hele hele.
Öfke kontrolünü öğrenmen lazım. Keskin sirke küpüne zarar şekerim. Ha seni bir psikoloğa falan mı götürsek acaba?
Tabii canım, psikolog şarttır.
Geçiştiriyorsun ama bunu çözmemiz lazım. Böyle olmaz Kürşat. Sen normal değilsin. Tabii önce bunu senin kabul etmen lazım.
Ya bir susar mısın lütfen?
Ben senin iyiliğini düşünüyorum şekerim. Bak yine sinirleniyorsun. Sen böyle yapınca ben de kötü hissediyorum kendimi Canikom.
Düşünmeyeceksin o zaman. Sen kimsin beni düşünecektin? Anam mısın, babam mısın? Hele hele ya.
Ben senin kardeşinim Kürşat. Abinim ben senin.
Hayır efendim, sen benim hiçbir şeyimsin. Kimsin oğlum sen? Nahlet gelsin senden. Vay. Gelmiş bana sorgu sual yapıyor. Eşek. Yok efendim öfkemi patlatıyormuşmuşum da. Psikoloğum bozukmuşmuş da. Tey. Vay bana vaylar bana. Ulan sen kimsin? Sen nereden çıktın? Bana diyor ben senin abinim, ben senin iyiliğin için düşünecektim. Hele hele ya. Kimsin oğlum sen? Kimsin? Kimsin? Bak ya. Akşam akşam benim kafamı nasıl bozmuş. Eşek oğlu eşek. Bak şimdi sana ne diyorum. Heh.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Uy.
Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Yoksa elektriği bitti. Hele hele.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen.
Yoksa bu bana trip atıyor nesi? Ha?
Aha, Kürşat arıyor. Kral.
Serdar.
Buyur abim.
Nasılsın canım?
İyidir reis. Sen nasılsın?
Çok şükür. Allah bundan geri koymasın. Yuvarlanıp gidecektim.
Eyvallah.
Bak sana ne diyorum. Daniel orada mı geldi yoksa?
Yo.
Orada değil he mi?
Yok abi değil.
Oldu iyi akşamlar canım.
Buyur Kürşat abi.
Yeğenim sen nasıl?
İyidir abi, çalışıyoruz, yorgunuz. Sen nasıl?
Bu saatte he mi?
Ee, para lazım abi. Ne demişler? Paran varsa cümle alem kulun, paran yoksa tımarhane yolun.
Sağ ol canım. Bak sana ne diyorum. Daniel orada mı yoksa?
Yo, ne oldu ki?
Oldu iyi akşamlar canım. Ulan bu çocuk nereye gitti yoksa?
Alo.
He iyiyim ana, sen nasıl? Yok ya. Hele hele. Ne Kur'an? Vah vah. Ana. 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 Ya bir sus ha. Oui.